Sami miydi buranın sahibinin ismi?
<laughs> Tanıyor musunuz yoksa Sami abi?
İsmini duymuştum. Nasıl biri?
<laughs> Ne açıdan yani niye sordunuz?
Ha, işinde iyi midir? Onun için soruyorum.
Ha, ya çok iyidir, çok titizdir. Yani melek gibi bir insandır. Gerçekten. Çok iyi bir insandır.
Temiz, titiz biri mi?
Çok temiz, çok titiz bir insandır. Yani inanın şimdi kendi yok Allah'a var. Yani inanılmaz derecede titiz bir insandır. Her şeye çok dikkat eder. Yalnız bir kötü huyu var. Biraz pintidir.
Ya Niyazi abi.
Öyle Elvan. Böyle biraz pintidir, sıkar yani. Ama peki siz niye soruyordunuz hani Sami abi?
İnsan ne yediğini bilmek istiyor.
Ha, <laughs> tabii. <laughs> Tabii.
Ahmet kardeş, ben yengene bir nişan koçu götürmüştüm. Mahallede 5 hafta konuşuldu.
Vay be.
Mahalleli yemedi içmedi 5 hafta koç mu konuştu?
Ya öyle koç değil o, koç değil o, koç. Ama böyle koçun da koçu yani. Yemin ediyorum bak şu sokağın başından kafasını uzatsın kuyruğu ta 2 mahalle ötedeydi yani. Öyle söyleyeyim sana.
Helal lan domat. Vallahi helal. Nişan koçu dediğin de böyle olur birader. Sen de al bir tane.
Tamam canım öyleyse alırız. Hem de en iyisini alırız. Yakışır Gülden'ime.
Koç.
Helal.
Kahve yapsana ya.
Refik yapıştıralım kahve. Sen içiyor musun lan?
İçeceğim.
Tamam 2 tane. Bana da getir. 3 tane. Orta. Ortala.
Pardon. Niyazi demiştiniz değil mi?
Ha, evet, Niyazi.
Oturabilir miyim?
Tabii, tabii buyurun.
İsmail ben. İsmail İltuş. Sağlık Müdürlüğü'nden geliyorum.
Ha. Teftiş için mi gelmiştiniz?
Önce böyle müşteri gibi geliyorum, gözlemliyorum.
Hı.
Sizin gibi devamlı bir müşteriyi gördüğüme de memnun oldum. Siz mekandan memnunsunuz değil mi?
Çok çok, çok memnunuz. Çok memnunuz fazlasıyla.
Zaten çok temiz, güzel bir yer.
Ben size Teftiş Bey şöyle bir şey söyleyeyim. İnanın yani bakın ağzımda nimet var. Sami abi temizliğin diğer adıdır. Sami abi.
Evet.
Ne yapıyorsun be ya?
Ha! Aynı be ya Niyazi. Sen ne yapıyorsun bakalım?
Sami bu mu?
Eyvah! Ne yapayım ya?
İyiyim babacığım. Sen?
Haydi valla. Ben hemen mutfağa gideyim.
Yok yok. Mutfağa gitme böyle babacığım. Nereye gidiyorsun? Bak üstün başın çok pislenmiş.
Hadi buradan. Allah şuna bak ya. Bak yumurta şeysinden tavuk çıkmış demiş. Bu nasıl böyle şey yapmış? Yok neydi? Civciv yumurtaya buradan sakin.
Boş ver babacığım, boş ver.
Ben evet bence de ben şey oldu onusu. Babayı öyle pislemez. Vallahi ağzına keşke silerim. <laughs> Hadi görüşürüz. Ben şöyle götüreyim.
Aa gitme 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 babacığım, nereye gidiyorsun?
Bu haliyle mutfağa mı gidiyor?
Mutfağa gidiyor ama yıkayacak yani elini falan böyle her şeyi yıkayacak.
Lütfen siz de burada kalın.
Sakın aklınıza kötü bir şey getirmeyin yani. Vallahi öyle değil. Yani benim ona taktığım bir lakap bile var. Pürpak Sami abi. Pürpaktır o, tertemizdir. Elini yıkamadan, üstünü değiştirmeden asla dükkanda bir şeye dokunmaz.
Asla.
Belli zaten. Pürüpak Şahı Merdan.